Ee, Shadow Fight iki oynayacağız. Bu telefonu izin vermezseniz burada açmıyor. Shadow Fight iki oynayacağız. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır video falan atmıyorum. Şöyle Shadow Fight iki oynuyorum. Açılması bayağı bir uzun sürüyor. O yüzden ben duraklatayım. Açılınca size haber gösteririm yani. Evet abi, olmak üzere galiba. Açılmasını açılması ile iptal edelim. Ya ne oluyor abi? Şu an açılmasını bekliyoruz. Açılacak mı hiç de bilmiyorum. Şu an bunu hareket ettirerek kasıyor. Stickman Parti mi oynasaydık ya? Neyse. Bittik. Ben işte aç. Ha dur, açıldı sensei. Hop bum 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 bum. Açıldı da. Tekme attık ya. Tekme attık. Diye istemiyorum öyle başında. Dövüş istemiyorum. Neyse bir Stickman Parti oynayalım abi. Ne yapacağım? Kenji ile gölge. Tek atalım. Tek tek. Bak ben buna tek atacağım. Kesinlikle. Kenji ve ben. Bam bam. Gel. Buf buf. Bu arada telefon kasıyor abi, boom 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 boom. Kenji buf. Bak bak, canı bu kadar olunca işte çok iyi atak yapıyorlar. Ama öldü. Ne, videonun kayıtı iki dakika olmuş be. Nasıl geçiyor zaman be? Hop bom. Ya yumruğu hiç sevmiyorum. Öl. Öl. Kafana yersin. Oe. Kendi güçlenmişsin biraz abim. Öl. Bizim de güçlerimiz var biraz. <laughs> Yalnız benim eski halime göre bir tane prize verdi bize. Ya bunları tavuk tavuk. Bu oyunlarda en sevmediğim şey enerji olması. Enerji.
Aa, ben de silah bile almak istiyorum. Neyse burada videomuzu bitirelim. Heh, silahlar sonunda silah istiyorum. Abi gücünüz vereyim. Silah istiyorum. bir T L mi? Alalım. Bir tane olmaması lazım ama. Line X'e saldırmam lazım. Y L Y N X. Ne güzel. Geç be şunları. Ben Line X'i bu arada bitirmiştim. Öyle diyeyim size yani Line X benim için bitmişti. Hatta bitirebilirim de. Yani bu videoya değer gelirse, değer verirseniz ve on üç on yüz görüntüleme gelirse, cidden yüz görüntüleme. Cidden buraya basarız abim. Buraya basarım, bitiririm buraya. Bitiririm. Bitiririm. Line X'i bitiririm. Hatta ikinci dünyaya bile geçerim artık. Dünya mı deniliyor? Oraya giderim. Ve videoyu açarım abim. Hatta bugün bile yaparım. Ama hiç sanmıyorum. <laughs> dört dakika olmuş videonun kaydı ya. Ne çabuk oluyor. Hayır. Böf böf ne komboydu ama. Ö, ö. Böf. Sesler size şimdi deli gibi geliyor. Biraz kısayım. Tamam. Öldü. Tamam, ses sıfır. You win. İki tane verdi. Ve level atlayacağım kadar güçlü olmak istiyorum. En azından level iki olayım bana. Her her level iki olayım bari lan. Heh. Bu arada telefonu sileyim. Demezsin. İmkansız yeniden doğan kahraman bölüm bir. Hayır. Tabii ki de. Turnuva geldi ve ben level atlayamamışım. Evet, aferin bana. Level atlayamamışım. Ne güzel level atladım. Abi ben bir Gambit'te o en son şeyi öldürebiliyorsun. En son şeyleri alarak. En son ne? En son kılıcı mılıcı falan alırsanız <clears throat> Linux'in sonuncu adamını öldürebiliyorsunuz. Ben yapmıştım yani. Hatta ikinci dünyadaki adamlarla savaşıyordum, yeniyordum.
Ah, maymun. Mun, mun. Maymun ne yapıyor bana ya? Öl maymun, maymun, maymun. Maymun, maymun, maymun. Maymun, maymun, maymun. Maymun, maymun. Maymun. <coughs> Maymun. Öl maymun. Maymun, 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 maymun. Altı dakika oldu buraya kendini ya. Nasıl altı dakika oluyor ya? Lan daha beş dakika bile olmadı. Benim adım Gölgeliyum. Hadi metmişim hadi bucucu. Ölsene maymunum benim. Biliyormuş elbet. Ölsene benim maymunumsun sen. Seni adını saklayamam. Biliyorum elbet elbet. Barizone ben böyle diyorum. Bak. Bir sorun olmamalı abi. Bir bir yani. Arkasında buraya jeton, jeton kazan ve Linux'i korumalarını yemek için donanım al. Tamam. Fena değil. Fena değil diyorsun yani. Heh. İki seviye olduk yani. İki seviye yani. Ben bana biraz silah mı verir misin? Ben, ben biraz öğren. Bıf. Doyuca. Bıt bıt. Tamam. Bu aşağıya gidiyoruz. Tamam, ne demişim. Bak aşağıya gidiyoruz. Şöyle bak, aşağıya gidiyoruz. Bum bum. Aynen. Tamam. Ben buraya gidiyorum. Yine başarı ver bana. Tamam. Şimdi ben gidiyorum silah mağazasına. Ver bana menüyü. Menüyü istiyorum. Tamam. Ben menüyü istiyorum ya. Beni bıraksana pislik şey. Lan. Bu ne? Sonunda. Bunu anladım. Satın al. Bu bir miydi? Oğlum ben... Lan.
Siz şaka yapıyorsunuz galiba. Bir, bir, her çantası. Bir tane mi? Abi şaka yapıyorsunuz. Abi şaka yapıyorsunuz. Bir tane mücevher nedir? Ben de şurkin istiyorum. Mesela bu nerede? <laughs> Bunu alalım. Kafam, kafam. Alalım. Bu diyelim. Bu. Bu diyorum. Bu. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Sensei. Sensei şarkısı. Bu diyelim. Son diyelim. Sonra artık Linux artık bize zor gelmesin biraz. Ilgın. Bana ne ılgından oğlum? Bari kolay yazsaydın. Thor ve gölge. Thor, Thor, what is your name? What is this? My food. Merhaba Thor. Merhaba. Hep bizim işte. Video bu Thor'u da döverim, videoyu bitiririz. Çünkü videonun kayıt on dakika olmuş. Abi yirmi dakika video çekersem olmaz. Bak şimdi Thor hasar almadan. Perfect. Bak şimdi hasar almadan diyecek. Sıyrık almadan hatta. Bas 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 bas. Bas bas bas. Fight. Ya sıyrık aldım ama. Ya ne yapıyorsun Thorn? He ben yanlış. Thorn'a ne vurdum ben öyle lan? Thorn bana resmen Thorn bana kristali falan bana hiç vuramıyor be. Ben öldü. Acayip proyum öyle diyebilirim. You win. Evet, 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 evet. Güzel X P'lerimiz de geliyor dostlar. Benim. Evet. Level atlasaydık şimdi şaşardım. Ama atlamışız büyük ihtimalle. Çünkü daha yeni level atladık. Evet, burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı asla. Neyse, bu videomuzda burada bitirelim. Kanalımıza abone olup ve like atmayı unutmayın. Tabii ki de bütün videolarımı seyredip ve yorum yazarsınız, böyle çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.